Başkanım.
Naklen gidiyor değil mi şu anda?
Evet, buyurunuz.
He?
Hı hı.
Evet, nereden? Şu anda Taksim'den Şişhane Haliç Vezneciler istikametine gidiyor. Ben de denemek istedim açıkçası. Çok mesajınızı alıyorum metrodan. Ee, malum artık internetimiz var. Ee, metrodan haberleşmek tabii değerli, önemli. İnsanların haberleşemediği hiçbir yer kalmamalı şehirlerde sürdürülebilirlik açısından. Ben de bu keyfi tatmak istedim. Bugün Taksim'den Veznecilere, oradan işimi halledip tekrar Vezneciler'den evime de metroyla gideceğim. Ee, hayırlı olsun. Çok keyifli. Ee, umarım e, güzel anılarınız ve güzel mesajlarınızı metrodan yollarsınız. Ee, ve tabii e, sadece dediğim gibi metro değil, Wi-Fi hizmetiyle İstanbul'un birçok yerinde özellikle öğrencilerimize, gençlere imkanlar sunmaya devam edeceğiz.